Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün böyle sizlere çıtı pıtı hem bebek örgülerine hem de bayan örgülerine kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum. İpim Alize Baby Best. Hemen şöyle renk numarasını da göstereyim. Renk numarası. Sonradan çok soran oluyor. Modelim iki ilmeğin katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk sırayı örgümün arka tarafında ilmeklerimi ters örerek başlıyorum. Yapım oldukça kolay ve bebek örgülerine gerçekten çok hoş duran bir model. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini bu defa düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünde ikinci sırada ilmeklerimi düz örerek tamamladım. Şimdi örgümün tekrar arka sırasındayım. Burası modelimin üçüncü sırası. Şimdi üçüncü sıraya geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir kez şişime ipimi doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. Sıra boyunca her ilmeğin arasında bir defa ipimi şişime doluyorum ve tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada ilmek artırmak için değil, bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için kullanıyoruz bu artırmaları. Bir ilmek doladım, bir ilmek ters ördüm. Tekrar bir ilmek doladım ve bir ilmek ters ördüm. Bu şekilde sıra boyunca ilmeklerimin tamamını örerek bitiriyorum. En son bir ilmek artırdım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Doladığım ilmeği serbest bıraktım. Düz ilmeğin boyunu uzattım. Tekrar doladığım ilmeği serbest bıraktım.
İki ilmeğin boyunu uzattım. Bu iki ilmeğin boyunu uzattıktan sonra bakın örgümün arka tarafından ilk ilmeğimi sol şişime, ikinci ilmeğimi örgümün ön tarafından sağ şişime alıyorum. Ve ikinci ilmeği örgünün ön tarafından şişimin başına geçirerek yer değiştiriyorum. Sonrasında yer değiştirdiğim bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar arada doladığım ilmeği serbest bırakarak iki ilmeğin boyunu uzatıyorum. Ve bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeğini örgümün arkasından sol şişime, ikinci ilmeği örgümün ön tarafından sağ şişime aldım. Ve bu ikinci ilmeği şişimin başına geçiriyorum. İki ilmeği yer değiştirmiş oluyorum. Sonrasında bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bildiğimiz burgu işlemini yapar gibi yapıyoruz. Sadece burada ilmek sayımız iki tane. Aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Bu iki ilmeği uzatıyorum. Sonra baştaki ilmeği örgümün arka tarafından geriye alıyorum. İkinci ilmeği ise örgümün başına alıyorum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay. Sadece bu iki ilmeği sıra boyunca yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Son iki ilmeğim. Aradaki doladığım ilmekleri serbest bıraktım. İkinci ilmeğimi örgümün ön tarafından şişimin başına aldım. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeği düz olarak ördüm. En son kenar ilmeğini düz olarak örüyorum ve modelimi böylece tamamlamış oluyorum. Tekrar örgümün arka tarafında geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrarlıyorum. Hızlıca isterseniz hemen görelim. Tüm ilmeklerimizi örgümüzün arka tarafında ters olarak örüyoruz. Ve böylece ikinci modelimize başlamış oluyoruz. Örgümün ön tarafındayım. Bu defa ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum.
Ve bu şekilde sıra boyunca örgüme devam ediyorum. Tekrar örgümün arka tarafına geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım, bir ilmek ters ördüm. Sıra boyunca önce bir ilmek doluyorum, sonra bir ilmek ters olarak örüyorum. Böylece her ilmeğin arasında bir kez dolayarak artırma yapıyoruz. Ve bütün ilmekleri sıra boyunca ters olarak örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin son sırasındayım. Burada doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Bakın iki ilmeğin boyunu uzatıyorum. Bu iki ilmeğin ilkini arka taraftan sol şişimi alıyorum. İkincisini ön taraftan sağ şişimi alıyorum. Ve bu ikinci ilmeği şişimin başına geçiriyorum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Önce aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Ve ikinci ilmeği örgümün, pardon, ilk ilmeği örgümün sonuna, ikinci ilmeği örgümün başına geçiriyorum. Yer değiştirdikten sonra bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Ve sıra boyunca bu şekilde örgüme devam ediyorum. Şöyle küçük bir parçada çalıştım. Modelimizin ilerlemiş görünümü bu şekilde olacak. İpim de gayet hoş ve güzel oldu. Modelime de yakıştığını düşünüyorum. Dediğim gibi çok kolay. Her türlü örgüyü uygulayabilirsiniz. Sade ve şık bir model oldu. Burası da örgümün arka tarafından görünümü. Herkese kolay gelsin.